Sorumuzun konusu organik bileşikler. Hemen bakalım. Aynı miktardaki 3 farklı organik molekülden elde edilen enerji miktarlarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre K, L ve M molekülleri ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım hemen grafiğe. Elde edilen enerji miktarlarını görüyorum. Biz hangi organik bileşiklerden hücresel solunumda enerji elde ediyoruz? Tabii ki karbonhidrat, yağ ve proteinlerden. Peki en fazla enerjiyi hangisinden elde ediyoruz? Yağlardan. O zaman K için yağ diyorum. Bu bir yağ molekülü. Daha sonra proteinlerden M protein oldu ve L ise karbonhidrat olmalı. Biz şu anda K, L, M'nin hangi organik bileşikler olduğunu tespit ettik. Buna göre öncüllere bakabiliriz. 1. Vücuttaki kullanım sırası L, M, K şeklindedir. Vücuttaki kullanım sırasına baktığımız zaman önce karbonhidratların kapısını çalıyoruz. Daha sonra yağların ve uzun süreli açlıkta proteinlerin kapısı çalınır, proteinler kullanılır. Karbonhidrata L dedik, yağ için K dedik ve protein için M demiştik. O zaman L, K, M şeklinde bir sıralama görmem gerekiyor. Birinci öncülde L, M, K şeklinde sıralama var. O zaman bu ifade yanlış olacak. 2'ye bakalım. K ve M'nin sindirilmesi sonucu oluşan moleküller ortam pH'ını düşürür. Hemen bakalım. Karbonhidratlar için L demiştik. Karbonhidratlar sindirilirse monosakkaritler ortaya çıkar. K için yağ demiştik. Yağlar sindirilirse yağ asidi ve gliserol ortaya çıkar. M için protein dedik. Proteinler sindirildiğinde ise amino asitler ortaya çıkmış olacak. Peki biz ne dedik? K ve M yani yağ ve proteinlerin sindiriminde moleküller ortam pH'ını düşürür demişiz. Yağları sindirdiğimizde yağ asidi, proteinleri sindirdiğimizde amino asit meydana geliyor. Yani asitlik artıyor. Asitlik artınca tabii ki pH düşecek. O zaman 2'yi doğru aldım. 3'e bakıyorum. K molekülün yapısında glikozit bağı bulunur. Tek tek hepsine bakalım. Karbonhidratları arasında, monosakkaritlerin arasında tabii ki glikozit bağı bulunacak. Yağların yani yağların yapı taşları arasında ester bağı bulunacak. Proteinlerin yapı taşları arasında ise peptit bağı bulunur. Peki biz ne dedik? K molekülüne yağ demiştik. Yağ molekülünün yapısında glikozit bağı bulunur denilmiş. Yanlış. Yağ molekülünün yapısında ester bağı bulunur. O zaman bunu da eliyorum. Hangileri doğrudur diye sormuştuk. Yalnız 2 aradığımız cevap B şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.